E, Haber Ajansı, İhlas Haber Ajansı muhabiri Yunus Emre Şeker bizleri orada bekliyor. Yunus Emre, e, son gelişmeleri, son notları lütfen bizlerle paylaş. Zannediyorum birazdan Gülşen'in avukatı da gelecek. Halihazırda onun da bir açıklama yapması bekleniyor. Neler aktaracaksın bu son dakika gelişmesiyle ilgili?
Mehmet Aydın, evet, sıcak bir gelişme yaşandı aslında geçtiğimiz dakikalarda e, sanatçı Gülşen, şarkıcı Gülşen hemen arkamızda bulunan Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'na getirilmişti e, ve burada hakim karşısına çıkartılmıştı. Geçtiğimiz dakikalarda e, şarkıcı Gülşen'in tutuklandığı bilgisine ulaştık. Bunu da sıcak bir gelişme olarak e, T G R T Haber ekranlarında izleyicilerimize aktaralım. İşte bundan bahsedelim. Şarkıcı Gülşen geçtiğimiz aylarda Nisan ayında e, katıldığı bir konserde, bir mekanda İmam Hatiplere yönelik e, sözler sarf etmişti. E, bu sözlerin ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçmiş ve Gülşen hakkında halkı kin ve öfkeye tahrik ve aşağılama veya aşağılama soruşturma başlatmış hakkında ve
Gülşen'in dört ayında, Nisan ayında yaptığı bu e, söz, sarf ettiği bu sözlerin e, geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesaplarında sıkça paylaşılıyor olması, yoğun bir şekilde paylaşılıyor olması e, soruşturmanın başlatılmasının nedenlerinden bir tanesi olmuştu aslında. Ve soruşturmanın başlatılmasının ardından bugün e, polis ekipleri Gülşen'in evine giderek Gülşen'in evinden aldı ve İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü Gülşen.
Gülşen'i evinden aldı ve İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü Gülşen, şarkıcı Gülşen. Ee, Gülşen burada ifade verdi ve o ifadesi de ortaya çıktı aslında. Gülşen ifadesinde e, Miraç adında e, bir arkadaşlarının olduğunu, orkestralarında Miraç adında bir arkadaşlarının olduğunu ve bu arkadaşlarına kendi aralarında İmam lakabını taktıklarını, o gecede e, yine e, Miraç ve orkestradan diğer arkadaşlarıyla e, bir şakalaşma içerisine girdiklerini, bu sözleri de bu şakalaşma esnasında sarf ettiğini söyledi. Bunu dile getirdi. Gülşen ayrıca e, ikimizin arasında geçen bir şakalaşmanın e, herhangi bir grubu nefret olarak algılanmış olması gerçekten çok üzücü, e, çok üzücü bir hadise e, ifadelerini kullandı. Bu da ifadesindeki diğer detaylardan bir tanesiydi. İşte buradaki işlemleri de tamamlandı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemleri de tamamlandı şarkıcı Gülşen'in ve buradaki işlemlerinin tamamlanmasının ardından da sağlık kontrolü için hastaneye götürüldü. Hastanede sağlık kontrolünün tamamlanmasının ardından da işte tam arkamızda bulunan sabah saatlerinden beri beklediğimiz Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ne getirildi ve e, geçtiğimiz e, saatlerde aldığımız ilk haber e, savcının Gülşen'i tutuklama talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk ettiğiydi ve savcı, e, düzeltiyorum, Gülşen burada hakim karşısına çıktı ve yaklaşık yirmi dakika önce aldığımız habere göre de e, hakim karşısına çıkan Gülşen, şarkıcı Gülşen e, tutuklandı.
Peki.
Tutuklama kararı çıktı ve e, ilerleyen dakikalarda da e, Gülşen'in buradan e, Bakırköy'deki kapalı cezaevine sevk edilmesi e, bekleniyor. E, bizler buradayız. E, buradaki haber nöbetimize devam edeceğiz. Konuyla alakalı yeni gelişmeler olması durumunda yeniden size bağlanıyor olacağız diyelim ve sözü şimdilik size bırakalım.
Peki.
Mehmet Aydın.
Yunus Emre, iyi toparladın. E, son gelişmeleri bizlerle paylaşmış oldun. Zira birazdan da senin de ifade ettiğin gibi e, Gülşen'in avukatından da bir açıklama gelecek. Onu da elbette paylaşacağız. E, hiç kuşkusuz akşamın e, en sıcak gelişmesiydi.